Merhabalar Eşref Bey, bugün Entegro'nun geleceği taşıyacak yeni organizasyon yapısını tüm şirkete ve çalışanlara duyurduk.
Hı, merhaba. Hı hı. Hı hı hı.
Kurumsallaşma danışmanlığı projesinde bugün önemli bir adım attık.
Hı hı hı.
Bu sürece nasıl geldiniz? Nasıl karar verdiniz?
Bu sürece nasıl geldik? Ee, tabii yani geçmişten gelen bir süreç. Ee, biz iki bin on üç yılında şirketi kurduktan sonra son üç yıldır e, çok hızlı e, sektörün dinamikleriyle beraber çok hızlı bir büyüme yaşadık. Ee, o büyümenin getirdiği bazı gereksinimler ortaya çıkmaya başladı. İşte e, hızlı e, yeni departmanların ortaya çıkması, e, çalışan sayısının artması, işlerin daha verimli hale gelmesi için karmaşık yapının daha organize hale gelmesi. Ve burada da biz bir şeyiz, yani mühendislik firmasıyız. Ben de şirket kurucu ortağı, diğer ortaklarımız da hepsi mühendis kişileriz. Ya burada e, bir danışmanlık alma ihtiyacı hissettik. E, kurumsallaşma sürecinde ilerlememiz gerektiğini biraz araştırma yapınca anladık. Burada tabii danışmanlık firmaları, yani İzmir'deki firmalar tercihimiz oldu. Birkaç firmayla irtibata geçtik. Siz bu süreçte bize en yakın, en alakalı davranan e, kurumdunuz, şirkettiniz. E, hem sözleşme öncesi bize yönelttiniz, işte ön analiz soruları, bu soruları cevapladıkça biz böyle eksiklerimizi ortaya çıkardık. Yani daha çalışmaya başlamadan bize faydanız olmaya başladı o soru setiniz özellikle.
Güzel.
E, ve yani sizinle çalışma kararı aldık da bunun için belli bir süre, işte yeni binamızın yapılması vesaire, onları bekledik. Aslında geçen sene iki bin yirmi iki yılında Ağustos ayında görüşmeye başlamıştık. Mayıs ayında da hazırlıklarımız bittikten sonra ekibimize yeni arkadaşlar da katıldı. Onları da bekledik. Üst yönetim tarafında görev alacak arkadaşlar. Sonrasında çalışmaya başladık sizinle. İş planınızı tabii öncesinde gönderdiniz. Hoşumuza gitti, gayet güzeldi. Performansa göre fiyat, fiyat performans oranınız oldukça makuldü bizim gibi bir orta ölçekli şirket için. Yani ön e, araştırmaları yapıp sizden bilgileri aldıktan sonra da gönül rahatlığıyla karar verip çalışmaya başladık.
Teşekkür ederiz. Peki şu ana kadar gelen sürede ve bugün bir organizasyonu yayınladık.
Rica ederim. Hı hı hı.
E, stratejileri belirledik, yönetim yapıları oluşturduk, yeni arkadaşları görevleriyle buluşturduk.
Hı hı. Hı hı.
Bu süreçle ilgili ne söylersiniz kısaca?
Mayıs'tan bu zamana yaklaşık kaç ay? üç ayda çok yoğun bir çalışma gerçekleştirdik. Burada tabii yani sizin danışmanlığınız, ekibinizin, e, üyelerinin tecrübeli ve kıymetli olmasının yanı sıra bu danışmanlığa da bu yola girecek firmalara bir şey de olabilir, söyleyeceğim bir tavsiye olabilir. Bizim tarafta da bu işe arkadaşların hem benim e, yönetim kurulu başkanı olarak artı e, proje ekibimizin e, bu işe dört elle sarılması, kendine yani adaması diyeyim artık, projeye inanması, çalışmanın verimli, bugüne kadar verimli olmasına sebep oldu. Sizin de hem e, zaten e, çalışmaya başlamadan önce o iş programı bizim yani içimize sinmişti, kafamıza yatmıştı. Bunun Uygulandığını da gördük e, çalışmanın bugüne kadarki süresinde. Danışman ekibindeki arkadaşların yetkinliğini e, bizi gerçekten tatmin etti, mutlu etti. E, işte bizim ekibin tamamıyla görüşülmesi, yani o iş planındaki şeyler harfiyen uygulandı. En sonunda bugün organizasyon yapımızı da ya sonuçlandırdık. Yani şirketimizin analizini yaptık, hedeflerini belirledik. Yani proje A'dan Z'ye şu ana kadar harfiyen gayet güzel bir şekilde gidiyor. Şey, rica ederim.
Çok teşekkürler. Peki e, GrowX'i diğer e, izleyicilerimize anlatmak isterseniz, yani üç kelimeyle ne söylersiniz izleyicilerimize?
Hı hı. <laughs> GrowX'i üç kelimeyle nasıl söylerim? Detaycı, e, bilgili ve tecrübeli. Bu şekilde söyleyebilirim.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Biz de e, GrowX olarak e, ben ve ekip arkadaşlarımla sizinle çalışmaktan çok mutluyuz.
Hı hı, sağ olun.
E, çünkü e, yaptığımız çalışmaların kıymet veriyorsunuz, arkasında duruyorsunuz.
Hı hı.
E, siz, sizin lideriniz de ekibiniz de aynı desteği veriyor ve yaptığımız şeyler planlı bir şekilde hayata geçtiği müddetçe değerli olan bir iş yaptığımız için siz de bunu destekliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Aslında bir güzel bir takım olduk. İki firma tek vücut.
Tabii. Aynen, evet evet. E, bu önemli dediğim gibi, yani bu tip danışmanlık alıp biz tabii bunun öncesinde farklı e, böyle tecrübesi olan firmalara da sorduk tanıdığımız. Ya başarısız olanlar, bunun boşa bir harcama <laughs> olduğunu olanlar söyledi ama burada tabii danışman firmanın katkısı önemli. Ama o katkı kadar firmanın yani kendinde bu kendini de bu işe yani inanması lazım bu işe ve adaması lazım. Biz de onu yaptık ve şu ana kadar dediğim gibi yani şey, iyi bir şey aldık, verim aldık. Bundan sonrasında devam edeceğine eminim.
İnşallah güzel olur. Evet, değerli izleyiciler, Entegro Güneş Enerji Sistemleri kurulumu ve sonrasındaki sürecin işletilmesinde oldukça tecrübeli. Zaten bu konuda değerli bir mühendis liderliğinde, kuruculuğunda ilerliyor. Herkese bu konuda eğer sürdürülebilir enerji konusunda bir yatırım yapmak istiyorsa adres olarak gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz.
<laughs> Sağ olun.
Çünkü hem mühendislik hem de şimdi organizasyon alanında, kurumsal anlamda da çok güçlüler. Birlikte hep ileri ediyoruz.
<laughs> Biz teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çok teşekkürler.